Efendi rahatsız görüyoruz değil mi? Kim için rahatsız peki? Bizim yüzümüzden rahatsız. O da güzel yerdi, güzel içerdi, güzel giderdi vesaire. Hacı Ubeydullah Ahrar Kuddise Sirru buyuruyor ki veli kime derler? Veli kime derler? Evliya kimdir? Evliya herkesin derdiyle meşgul olan ama kendi derdini kimseye izhar edemeyen, ifşa edemeyen insandır. Kaç kere demiştir, bana dedi, size demiştir mutlaka. Benim hastalığım maddi değil, benim hastalığım maddi değil, benim hastalığım efendim manevi buyuruyordu. Niye? İmanın ve İslam'ın içine düşmüş olduğu şu gurbet ve hasret hali onu efendim elden ayaktan etti. Ayakları çekmiyor, elleri kalkmıyor. Ama şunu da söylemek mutlaka gerekir. Asıl zinde olanlar onlar. Asıl zinde olanlar onlar. Asıl zinde olanlar onlar. Şu hastalığım var ya, gerisinde o kadar muazzam izahlar var ki, o kadar bir muazzam izahlar var ki, hü, hü, gider de gider, gider de gider, gider de gider. Benim affedersiniz ağzım efendi hasta, rahatsız demeye bile gitmiyor. Gitmiyor. Hasta oldu, rahatsız oldu. Bunu bile efendim yani söylemeye benim dilim gitmiyor ama kelime yok ki bulayım oraya münasip bir şey koyayım. Asıl hasta benim arkadaş. Asıl rahatsız benim arkadaş. Onlar o haliyle bile hatta bu dünyadan uful edip gittikten sonra onlar çok daha zinde, çok daha muktedir onlar. Onlar o açıdan baktığımız zaman daha asıl delikanlı onlar. Koca karı biz olduk.